Av ol, avcı ol. Ama asla avı avcıya götüren köpek olma. Cümleten hayırlı cumalar.
La oğlum durun la.
Gençler kudurdu ya. Hızlıca Türk ordusunu alabilirsem çok güzel olur. <clears throat> Donma hadi. Amına koyayım, bir de girişi yarım saat. Güzel, iyi Türkiye'ye attı bari. TSK diyor, katıl baba şuraya.
Bak bu tur saracak işte.
TSK.
Yine onların içinde yatacağız bu.
Ben aldım o zaman. Şey oynadınız mı hiç siz? Neydi lan onun? Insurgency diye bir oyun var.
O ben onu oynuyorum sürekli.
Böyle bir map var orada. Buna çok benzeyen.
Ben pek beğenmedim ya kanka.
Biraz kötü bir oyun ya. Ama onun ikinci oyunu çok iyi. Sandstorm.
Ben zaten ondan bahsediyorum. Sandstorm ondan işte.
Ya bir oynasan o zaman hiç sevmezsin.
Kanka bir de TUK GG miydi? Öyle bir sunucu vardı, orası güzeldi.
Vardı da ben bayağıdır oynamıyorum. Geçenlerde bir indirdim baktım. 3 kişi oynuyor oyunu. Geri sildim.
Ben aldım, iade de edemedim. Öyle kaldı hesap. 2.
CS gibi oyun ya. Çok bir olayı yok.
Kanka Kapatır mısın ya?
Mutlayın oğlum adamı.
Bir de paralı lan. Böyle oyunlar kendini niye bedava yapmıyor anlamıyorum.
Niye yapsın ki adam, başka gelir kaynağı yok.
Böyle oyunlar.
Selam.
Arkadaşlar elinize attım, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin.
Yok yok.
Takım arkadaşım gelecek.
Sandstorm var ya. Onu diyorum ben.
Paradox hakkını helal et kanka.
Hem oynanmıyor hem de bedava değil.
Rastgele attım, hiç bakmadım.
Bedava yapacaksın, skin satacaksın. 2-3 kuruş gelecek.
Kobra müsait, Kobra müsait. Gelin beyler.
Insurgency Sandstorm'un şeyi var hastası ya.
Herkes Kobra'ya, herkes Özel operasyon, operasyona gidiyoruz beyler. Operasyona gelin şuraya ya. Allah Allah.
Baba camları açsana buraya. Apış arası koktu. Alamın dalgayı ellim burada. Hadi kapat kapat.
Camı açayım da bir tane bundan AK-47 ile
Camı aç camı.
Ağzına yüzüne doldursunlar mermiyi.
Beyler. Yanımı boşaltın ya.
Kardeşim sıkılmış.
Ganırı çeviren kollar döndü.
Sıkışmış ya.
Kanırı helak oldu bak şimdi.
Kanka. Uzman çavuş. Sende mehter marşı var mı? Hücum marşı falan.
Şu mu?
Aynen aynen tam. Kapa kapa. Ben şey diyeceğim. Ver müziği diyeceğim, sen de bunu vereceksin, tamam mı? Çıkarken.
Tam atraksiyonlu yerde.
Tamam aynen aynen. Yo yo çıkar neyinden çıkarken lan.
Evet, TSK. Türkiye TSK.
Bağlantıyı nereden kurdun?
Kapatsana ya.
Oğlum sarımsaklı yoğurt mu etmek?
Binin araca.
Ya ne kalabalık ya.
Kardeşim üflemeyin.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Lan kapısana, kapısana.
Yok.
Ver müziği kanka. Uzman çavuş ver müziği, ver müziği. Ver ver.
Kafayı yedik amına koyayım.
Oğlum çok güzel sıyrıldım lan oradan.
Bizden mi bu? Seni amına koyduğumun çocuğu. Bizden mi?
Bizden mi lan?
Bizden değil, tarıyorum amına koydum.
Bizden hiçbir araç yok.
Amına koydum, amına koydum.
Helal olsun, helal olsun. İndi aşağı, indi aşağı. Oğlum sıkmayın. Kurşun geçirmez o araba. Sıkmayın. Amına koyayım.
Ya
Az önce patladı ama.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
ÖKK sen benimle gel ÖKK.
Anaların curcuna.
Yeni Kızıl Elma.
Yürü.
Kızıl Elma. C nerede? Charlie.
Az önce söylemiştim.
Esel bu arada camından kurşun geçiriyor, haberin olsun. Her kurşunu geçiriyor.
Yapar.
Bir araç daha.
Dostlar arkadan bir götten bir araç işi var.
O araç tarayın gidin tara amına.
İmdat amına koyayım, ne oluyor?
Ne oldu lan? Pansuman.
Hadi Kızıl Elma'ya hadi. Şurada hap. ÖKK gel bak.
Sis atın, sis atın.
Araç üstünde.
Bu zamanda asker olmak da çok zor amına koyayım.
Charlie'de sadece radyo kaptı atmışlar.
Ya beni mi inip vuracaksın ha?
Kanka ben hala hayattayım biliyor musun? Adamlar...
Kanka sen zaten bizi öldürttün, <laughs> kendin yaşıyorsun amına.
Kızıl Elma oğlum. Kızıl Elma'dayım ben şu an ya. Dur bir dakika.
Yardım.
Oğlum,
Ben hala ölmedim.
Bu devirde asker olmak da çok zor birader.
Şeyi ezdiler.
Az önce daha yeni McDonald's'tan tuvalet kağıdı çaldım.
Uzman çavuş.
Ben ölmedim ha. Araç üstünde kalksın.
Biliyorum biliyorum ya. Ben hepsini öldürdüm de aracı nasıl çıkaracağım oradan?
Yoldalar ya. Yolun sol tarafında.
Öldürdüm bir tane daha.
Aracın gunner'ında.
Bir tane daha öldürdüm.
İşaretimde iki kişi falan olabilir.
Bir tane daha öldürdüm daha nasıl çıkaracağım seni buradan ya?
Beyler araca gelin.
Abi o radyoyu alacağız. O radyoyu alacağız.
Bir tane tank savarım kaldı.
Oğlum Private Ryan var burada. Kurtarın bu adamı amına koyayım seni. Aa, bu adamı kurtarmamız lazım. Adam çok darda.
Orada.
ÖKK sıkıştı.
İşaretimde önümüzde adamlar gelecek kanka.
ÖKK dur kurtaracağım seni yaver. Yaver'i kurtaracağım dur.
Beni bırakmayın.
Burada bir tane loca gidip burada lan.
Müslüman mı lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum ÖKK burada iki tane adam var amına koyayım. İki kişiler, iki kişiler.
Atıyor atıyor bana atıyor. Yardım.
Aracı sıkıyorlar. Allah. Ezdim şimdi ikisini de.
Onlar da aracın
Beyler böyle Ya,
Kestim birini.
Oğlum dayı beni biri.
Kestim. Bir tane daha kestim. Diğerini de kestim. Beyler şurada en az 3 kişi vardı, hepsi öldü.
Beyler.
Kanka nereye atıyorsun amına? Beni işkilendirdin.
Çalılıkların arasında adam var oğlum.
Kanka sen öldün ya.
Siktir et gel amına koyayım ya.
Sen yaşamazsın orada. Ben denedim seni kurtarmayı da yok.
Dur şu karşı fark etmez.
Beyler şu araç
Bu aracı patlatmamız lazım ya.
Lan
Statulus.
Abi şu Charlie buraya hap işareti atın da diğerleri yardıma gelsin.
Yanlışlıkla vurdum, kaldıracağım dur. Bekle, ölmedin değil mi? Şu aracı üstünden mi kaldırayım?
<laughs> Aracın enkazda kaldı.
Aracın altında mı kaldı?
Evet, onu kurtarmaya çalışıyorum yarım saat.
Adam burada amına koyayım.
Hadi ya, öyle mi kuzen?
Öldürdüm kuzen. Kuzen öldü kuzen.
Bir şey diyeyim mi? Uzman çavuşu kurtarmaya çalışırken bir 15 kişi falan kestim orada. Uzman çavuş duydun mu sen?
Çalılıkların arasında bir tane pezevenk var, o bizden mi?
Ben ananın amına koyacağım şimdi, bekle.
Adamlar önümde 3 kişi düştü.
Beyler.
Komutanım burada bir piç var komutanım.
Pamuk tarlasında bir tane pezevenk sürünüyor.
Beyler, Kızıl Elma. Yeni Kızıl Elma şurası beyler.
Biliyor musun?
Şura.
Önümüzde sağda, önümüzde sağda.
Gördüm. Öldü anası sikildi.
Helal.
Öldü.
O ne lan? Ya
En solda, en solda.
Sağ taraftan bir şey ateş ediyor.
50 kalbi.
Yolda.
180'den sıkıyorlar ya.
Kanka çıksan önümden.
Oğlum uzman çavuş sıkıştı.
Abi radyoyu kazsanız.
Oğlum hablı.
Adamların nabı var burada, kazın ama.
Nerede oğlum
Radyoyu kaz, radyoyu kaz.
Halledin beyler şurayı, seri halledin.
Radyo burada, radyo burada.
Bravo. Bravo.
Bravo takım.
Hallettik mi beyler? Hallettiysek.
Gibi gibi.
Aptal radyoya gelsenize hadi o. Abi bırakın şunu, radyoya gelelim. Ne yapıyorsunuz burada?
Kardeş kapıdan kıralım.
Allah radyoyu kıracak olacak zaten.
Oğlum yarım saattir enkazdan adam kurtarmaya çalışıyorum ya. Ay aman.
Buna bomba atsak olmuyor mu?
Gerek yok ya, bombaya yazık.
Dur şimdi olacak.
Hadi. Lan. Çıktı bir daha ya.
Bu neymiş ya? 3 tane laptop kıracağız amına.
Kızıl elma oğlum işte.
Kızıl elma.
Çıkmıyor.
Hadi hadi bravo oynayalım. Hadi bravo oynayalım.
Eser.
Oğlum adamı enkazdan çıkarmaya çalışıyorum. Dur be oğlum. Ya.
Adam aracın altında kaldı.
Sonraki elmayı buldum.
Oğlum
Eser bravo kızıl elma gelin abi.
Ad veriyorum.
Biri daha geldi.
Bu sefer
Aynen bravo kızıl elma, bravo kızıl elma.
Kızıl elma. Tövbe yarabbim ya.
Aha.
Kanka yok. Çıkmıyorsun ya.
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha.
Beni gömdün içine.
Sen yap, sen yap.
Lan ben içinde kaldım bu sefer.
Lan bir tane daha adam
Arkadaşlar 15 tarafı atış.
Ya senin yapacağın işi.
Öldüremiyorum.
Beyler
Şehametinde gibi.
biz bu aracı patlatalım. Bu anıt mezar olarak kalsın burada, ne diyoruz? Anıt mezar olsun bu.
Ben de kalayım burada.
Çıkaramayacağız. Herkes geri çekilin, geri çekilin.
Kanka ama
Canlı mezar.
Aracı bekle. Herkes geri çekilin.
Geri çekil, geri çekil. Uzaklaş arabadan. Adam öldü.
Öldüm öldüm.
Ha şimdi sürükleyin çıkarabiliriz belki dışarı.
Dur dur oluyor.
Başım dönüyor.
O çok dipte kanka.
Kanka bu adam yarrağı yemiş. Bunu anıt mezar yapalım burada en iyisi.
Tam kaldı o. Kanka rally'den de o. Uzman çavuş. Oğlum çok saçma olay ya. Araca git, Kobra'ya geçin. Kobra'ya geçin. Öldü o, öldü, bırakın onu. Geride bırakın onu. Onu alamayız.
Ben geri geldim.
Eser beni çok iyi orada kurtardı. Adam tam indi.
Bir ara mermi bir şeysi koy lan. Mermim kalmadı ben.
Tamam araçtan al.
Eser sağlı git ha. Sağlı git, sağlı.
Kanka ilk önce adamı alacağız. Dur dur dur.
Eser buraya gelsenize beyler. Buraya gelin.
Bana şey verebilecek misin? Mark verebilecek misin status'a?
Veriyorum.
Tamam. Verdim.
Burada var ya ne araç var ne araç
Uzman çavuş kaç dakikan var?
20 saniye.
Kaç saniye? 20 saniye.
20.
Bravo.
Eser, Eser, Gel.
Senin orada şey var değil mi? TSK Kızıl Elma var mı?
Her şey var.
Tamam, yeni Kızıl Elma var beyler.
Machine gun. Kanka tareti sağa çevirme ya, götün yüzüme geliyor amına. Çevirme amına koyayım şuraya.
Aga genişten al, fena patlatırlar bizi.
Baba sen rahatta kal ya.
Bizim machine gun genişten alıyor baksana, eğiliyor falan.
Allah o genişten aldı.
Beyler Kızıl Elma'ya doğru yola çıkıyoruz. Hadi bismillah.
Ne elmaymış amına koyayım. Hazreti Adem'in elması mı ne bu?
Biraz daha savaşacağız, onun için yapacak bir şey yok. Görevi başardık, şimdi sonraki hedefe gidiyoruz. Şimdiden bak kaç?
Görev neydi ki abi?
Radyoyu yok etmek. Şimdiden bak kaç tane radyo yok ettik. Bir tane. Nereden baksan.
Biliyor muyduk böyle bir şey olduğunu burada?
Tabii oğlum tabii, istihbarat aldık amına koyayım.
Siktir.
Vallahi istihbarat aldık.
C'nin orası C işaret attım. C'nin orası bayağı kalabalık.
Var oğlum var var.
Sen TSK'ya ne belledin?
Ben buradayım şu an aktif olarak.
Ama geldik geldik, rahatta kal.
Kurtarın beni oğlum. Sikiyorlar beni.
Devlet baba seni kurtaracak, bekle. Devlet baba geldi.
Basın basandır abi, durmak yok. İçeri girdiğimiz gibi dağıtıyoruz.
Bak bak kendi araçlarına sıksınlar diye araçlarının altına girdim. Nasıl?
Verme.
Önümüzde önümüzde.
Verme.
Vur vur
Saldım.
Tara abi tara abi.
vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur vur yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Yani biz burada öleceğiz gibi geliyor bana ama hadi bakalım.
Dağılma dağılma. İnelim inelim.
Sür abi sür, mermi bitti, sür lan sür lan.
Şuradayım.
Mermi bitti lan, sürsene.
Kanka burada şey atacağım. Rally atacağım.
İniyoruz mu? İniyoruz mu?
Bir kişi sürsün ya, devam edelim bence. İçeri tarayalım.
Ben sürüyorum ben sürüyorum.
Abi içeri alalım.
Oğlum ezdin amına.
Geri kalan insin.
Adam öldü amına koyayım.
Piyadeler var ha.
Ben girdim içeriye.
Gir amına koyayım.
Tara tara önümüzde Nurullah.
Önünde önünde önünde.
Vay orospu çocukları, kapatmışlar kapıyı.
Girin içeri girin. Önümüzde.
Geri çık geri çık, göremiyorum.
Dur ezdim ben onu, ezdim.
Tamam öyle, geri çık geri çık geri çık lan.
Arkanda Türk iş, arkanda arkanda.
Nasıl arkamda oğlum?
Aracın sürücüsü yok mu şu anda?
Ben varım.
Oğlum main
Ya içeri gireceğim Nurullah.
Çık geri çık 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 çık.
camping'e mi giriyor lan?
Main camp yok kanka. Bu serverda main camp yok.
Bana yardım etsenize.
Var.
Aracı kim sürüyorsa sürsün de girelim içeri biraz da.
Ben içeri girdim ya. Adam var adam var adam var.
Nurullah içeriye giriş yok. Nurullah içeriye giriş yok. Direkt yok.
Tamam indim ben araçtan. Ananı sikeyim, ne olmuş oğlum içeri böyle?
Orayı alacağız. Tabii oğlum.
Uzman çavuş.
Kadir arkaya.
Oradan girdin yatarak yere. Arkandan girdim. Sen öldün. Adam beni
Şurada adam. Adam şurada. Markımda herkes oraya baksın.
Abi bir tane iki tane adam var, hepimizi vurmasın ya.
Herkes haddini bilecek ulan!
Ben yıllarca memleketimi
Gitti, tepedeki gitti. Başka var mı?
Var var var, içeride var bir tane, sol tarafta dipte.
Kimse yok, ben vurdum.
Allah seni ne yapmasın ya. Senin takım arkadaşım beni vuruyor ya.
İyi misin, iyi misin? Status.
Benim götüm iki mermi yedi sol yanaktan.
Radyoyu kazıyorsunuz mu?
Kanka baba hallediyor ya. Adam çok iyi savaşıyor.
Allah razı abi.
Nuri kaldırsana Nuri.
Dur, etraf tamam mı? Başka adam yoksa kaldırmaya başlayacağım.
Kaldır, Kaldır.
Ya çek.
Bir araç sesi duyuyorum ama.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Burada bak doktor burada.
Bağırma, bağırma, Bağırma bağırma.
Beyler burası artık bizim karakolumuz, üssümüz, yuvamız.
Dur dur.
Buradan ayrılmıyoruz.
Saata geldi. Saata doğru geçti.
Nurullah. Nurullah götünden
Sağda adam araç var.
Adam var, adam adam. Arabaların olduğu yerde adam var.
Hangi arabaların? O iki tane.
Onu sikeyim.
Lan oğlum şuradan piyade geliyor, bakın şuradan piyade geliyor bir sürü.
Ne oluyor lan?
Aga bu ne?
Bizim araca sıkıyor, bizim araca.
Aga radyoyu bul, radyo burada, radyo burada. Gelin kas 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 kas.
Baba içeri gir baba.
Yanıma gelin, yanıma gelin.
Dışarıda görülecek hiçbir şey yok.
Ben çok kötü yerde kaldım ya.
Radyoyu halledin. Radyoyu acil halledin.
Şimdi iyi izle.
Radyoma yardım lazım.
Gerçek kızıl elma.
Hayır.
Orada durmayın.
Araç yaklaşıyor.
Ya burayı savunacaksınız ya da bu diyardan gideceksiniz.
Ha siktir be.
Ama oğlum beni vurdunuz la.
La radyoyu kessek yeter la. Eşeklere eksi 20 yediriyoruz.
Kırın radyoyu ya.
Yanlış hareketler yapıyorum.
Oğlum şu aracı vurun lan. Allah rızası için vurun. Şu minigun'ı vurun ama.
Baba burada bir şey yok amına.
Nereye gideceğim?
Radyo kanamadan.
Vururum. Vururum.
Mermi var da bir dakika.
Minigun'ı
Minigun'ı vurun.
Reis sen önümüze bak, ben hızlıca cam basayım, sen önümüze bak sen.
Lan yine üstünden geçti arabayla.
Abi ben smoke atacağım bizim olduğumuz yere.
Solda sola doğru ilerliyor. Sola gitti, iyice solda. TSK
Ben 50 kalibreye girip onu vuracağım ya. 50 kalibreden vuracağım. O bir tur daha atsın sikeceğim. Bir tur daha atsın.
Kanka
Bir tur daha.
Mortar varabilecek.
Ben atıyorum lan mortarı.
O mortar bize yaramıyor kanka şu an. Mortar bize yaramıyor şu an. Biliyorum da 50 kalibredeyim, aracı bekliyorum şu an.
Kestim mortarı.
Radyolara düştüm.
Tamam. Radyo bleeding değil, direkt düştü değil mi? Araca binin o zaman. Kobra'ya bin. Kobra'ya, Kobra'ya, Kobra'ya.
Abi buradan ne yapacağız daha?
Amına koyayım beni ezdim ya.
Oğlum binin lan, Kobra'ya binin, Kobra'ya seri hadi.
Dayı bekle bekle bekle.
Dur şu diğer aracı da patlatalım, ticket yesinler. Bir tane daha var.
Bin Kobra'ya bin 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 bin.
Bin Kobra'ya bin, Kobra'ya bin.
Geliyor araç, geliyor araç.
Araç sesi, araç sesi.
Kaç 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 kaç, düz kaç.
Kaç kaç
Ben zaten o taraftan geliyor.
Alırsın sen o aracı, alırsın. Alırsın, o bizi delemez, delemez o.
Vur oğlum vur! Yapıştır amına koyayım.
Bayağı bir yedi, duman atıyor.
Kepe mi gidelim?
Yeni Kızıl Elma kep mi?
Kepe gidiyoruz.
Yeni Kızıl Elma kep.
Yeni Kızıl Elma. Hepsini aldık şu ana kadar. Bir ora kaldı. Beyler bu en zoru. Bu en zoru beyler. Haberiniz olsun. O Charlie tarafında o zaman hub var. Charlie tarafında hub var. Charlie'yi ele geçiriyoruz beyler. Charlie'deki hub'ı düşürürsek.
Okey. 3 tane radyo düşürmüş olacağız o zaman.
Aynen.
İşaretimin içinde
Kanka araba
İn.
Alacak.
Araba sıkıştı, in in in.
İn in in.
Yardır.
Bizim şoför İşte ehliyeti.
Mahalleyi ele geçir. Şurada hub var herhalde.
Ben şu abi mermiyi atalım şuraya, bir durun. Mühimmat bırakalım.
Ama ne güzel konuşuyor
Bıraktım abi buraya.
Ses yapmayın lan.
Kazamız mübarek olsun.
Önünde adam var, görüyorum.
İndir. Al kellesini.
Sıkamıyorum şu an.
Pinklesene.
Sızma operasyonu.
Abi bu adam da şuradan doğuyor ya. Yanlışınız var bu arada. Marker. Marker bana.
Veriyorum.
Her yerde olabilir ya adamlar.
Şuradan doğuyor adamlar. Charlie'den doğuyor bak oradan şuradan gidiyorlar.
O da olabilir.
Ne tamam, yine okey, yine okey. Daha iyi. Orayı basalım hadi.
Önümüzde adam var bir tane. İki oldu.
Kızıl elma kep, kızıl elma şura.
Sağında komutanım, sağın adam dolu amına koyayım.
Sağ görme sağ.
Sağı görme, aynen aynen. Benim gibi, benim gibi.
Nasıl görme komutanım? Askerlerimiz ölüyor amına koyayım.
Oğlum gelin benimle, gelin.
Bizden mi diyelim bilemedim ki ya.
Gel gir abi.
Ben iki kişi öldürdüm, sıkıntı yok.
Helal olsun.
Aa, oo. O çok dolu la bura. Bak bak bak, adam var dolu.
Beyler şu ev kızıl elma, şu ev kızıl elma.
İşaretleyin de bilelim abi o zaman.
Abi Charlie
16.000 tane kızıl elma var amına koyayım.
Mortar çok iyi atıyor. Mortar'ı söyle. Biraz daha geri atsın. Oo, bu ne lan? Dop dolu, dop dolu, dop dolu.
Beyler git.
Abi mortar atsa. Beni şuradan boostlasanıza. Beni boostla buradan.
Hadi oğlum ya, şu radyoyu alın amına koyayım ya. Kazıyor musunuz şu an radyoyu? Var ya bir şey diyeyim mi? En işlevsel squad biz olduk ha.
Geçiyoruz.
En işlevsel biziz harbiden şu an.
Çok seri. Az köprü. Birisi koruyun. Yakında adam var. Ses var, ses var.
Ben koruyacağım ben.
Geliyorum.
Ses var, ses var.
Geliyoruz.
Öldürdüm, öldürdüm ama öldüm.
Helal, helal.
Kadir beni kaldırsana.
Kaz, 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 kaz. Ben kazıyorum, ben kombatım abi.
Kazın kazın, her şeyi boş verin kazın.
Atla atla yukarı atla yukarı.
Hayatına telefon.
Siz beni koruyun, ben kazıyorum abi. Etrafa bakın.
Abi kaldırması lazım ki koruyayım. Volkan bir bandaj at bana.
Geldim, bandaj atıyorum.
İçerideyim.
Geldim geldim.
Kas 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 kas. Tam kanama da kanama da kanama da süper.
Sağ tarafa dikkat.
Öldü kapı bir.
Şurada 3 tane adam var. İşaretimde, haberiniz olsun.
Kırıldı mı?
Radyoyu ölümüne koruyun, ölümüne.
Can.
Güzel
Amına
GG. Let's go.
Fall. You are alone, child.